Verilirse. Burada kitabı seçme hakkı bizimdir ama orada alma hakkı bizimdir, bize veriliyor. Biz istesek de mesela diyelim solundan ve arkasından kitabı verilen insana sağından verilmeyecek. Çünkü o kitabına dünyada ters yaklaştığı için. Ve Cenab-ı Hak buyuruyor ki kitabı kendisine sağından verilene gelince فَاُولَٰئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ, onlar kitaplarını okuyacaklar. Yani kendi amel defterlerini okuyacaklar. Yoksa buradaki kitap Kur'an-ı Kerim kitabı değil. Kur'an'ı burada okuyacak, yaptıklarını da orada okuyacaklar. وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا, bir zerre kadar, bir kıl kadar dahi hiç kimse asla bir zulme, haksızlığa uğratılmayacak kıyamet gününde. Cenab-ı Hak hem adaletiyle hem rahmetiyle muamele edeceği için asla insanlar mağdur olmayacaklar. Orada mahzun olmayacaklar. Yaptıklarının dışında herhangi bir şey kendilerine ilave edilmeyecek veya öyle bir ceza görmeyecekler. Peki neden burada birincide önderden bahsetti, ikincide kitaptan bahsetti dikkat ederseniz. Birincisi önderleriyle çağıracağız dedi. İkincisi kitaplarını okuyacaklar dedi. Sonra da mağduriyet yaşamayacakları söylendi. Bunu açıklama babında bu 72. ayet ve men kâne fî hâzihi a'mâ, kim bu dünyada ama ise, yani hakikate karşı kör ise, ve huve fil âhirete a'mâ, o ahirette de hakikat olan cennete karşı gitmede körlük çekecektir. Orada da kör olacaktır. Ve edallu sebîlâ, ve hatta yolunu daha da şaşırmış olacaktır. Şimdi buradaki kavramlara bakarsak ama kelimesi dünya, ahiret ve yol şaşkınlığı olarak tek tek kelimeleri sıralayabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de bu dersi hazırlarken şöyle baktım, neler var bu kavramlara yakın amayla görmekle ilgili. Önce bir basiret kelimesi var değil mi? Basar kelimesi var. Basar kelimesi görme organına da deniyor, görme gücüne de deniyor. Basiret ve basar. Biz Türkçe'de kullanıyoruz. Basiretim bağlandı deriz. Hani anlayamadım hakikatini, özünü, keyfiyetini deriz. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de basiret kelimesi de geçer. Basiretli olarak davet etmemiz İslam'a, yani akılla, ilimle, izanla, şuurla anlatılır. Bunun için basar dışın, gözün dış kısmı anlamında da kullanılıyor. Basiretse içteki, gönüldeki idrak ve algı ve anlama olarak kullanılıyor.
O zaman bir de ra'a kelimesi var Kur'an-ı Kerim'de. Bu da görmek Arapçada anlamında. Bunu da dört anlamda ulema tasnif etmiş. Duyu ve onun yerine geçen şeylerle görmek. Yani mesela azabı gördün mü? Azap görülmez. Azap tadıdır, yakılır insan değil mi? Duyu organlarıyla acılığını gördün mü? Halbuki acılık görülmez, hissedilir değil mi? Sancıyı gördün mü? Halbuki sancı görülmez. Bu anlamda bir görme kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ayetleri var. Fakat konuyu dağıtmak istemiyorum. Hayal ve tasavvur ile görmek var. Hayal ve tasavvur anlamında görmek var. Üçüncüsü tefekkür ile görmek var. Görüşün tefekkür boyutu olarak. Dördüncüsü akıl ile görmek var. Ra'a kelimesinin karşılığında ayetleri mevcut. Akılla görmek hadisesi beyan edilmiştir. Onun için hatta iki mef'ul aldığı için bu kelime iki mef'ul alınca bilmek anlamına geliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de gördün mü? Elem tara keyfe rabbuke. Senin Rabbin nasıl yaptı gördün mü? Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fil vakasını görmemiştir. Öyle değil mi? Doğumundan 50 gün evvel değil mi olay? 50 gün evvel olduğuna göre, görmediğine göre gördün mü demek ne demek? Bildin mi? Duydun mu? Anladın mı? O anlamda da söylenilir. Bu görmek kelimesi bazen manevi bir görmeye işaretler ki görme engelli insanlar bile bu kelimeyi çekinmeden kullanırlar. Halbuki onların gözleri görmediği halde kelimeyi kullandıklarını görüyoruz. Demek ki basar kelimesi, ra'a kelimesi dedik. Bir de ayn kelimesi var. Elem nec'al lehu ayneyn vel ayne bil ayn ayetler. Göze göz veya biz size iki göz vermedik mi? Ayn kelimesi de insanın görme hassası olan şu fiziki gözün kendisine deniliyor. Halbuki bu kelime Kur'an-ı Kerim'de pınar anlamında da kullanılır. İçinden su fışkıran. Ne alakası var diyeceksiniz şimdi ondan bunu. Gözden de su çıkıyor ya ağlayınca, tıpkı göz pınara, pınar göze benzetilerek adeta pınarlara da uyun aynı anlamında gözle, göze, hatta Türkçe'de de deriz değil mi? Bir göze, bir pınar, küçük bir su diye söyleriz. Öyleyse Cenab-ı Hak gözün bu ayn olan kısmına da dikkat çekiyor. Size bu gözü vermedik mi diyor. Antiparantez hemen terkipte okuduğum bir hadis-i şerifi anlatayım. Bir zat diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eski dönemde Uzun yıllar yaşadı, hep helal yemeye çalıştı ve duasında da secdede ruhunu teslim etmeyi diledi ve kendisine de bu nasip oldu. Sonra kıyamet gününde Cenab-ı Hak, kulum sana adaletle mi muamele edeyim, rahmetimle mi muamele edeyim deyince şöyle bir düşündü, adaletle de olsa bir şey kaybetmem, o da Rabbimizin ihsanıdır, adalet olsun ya Rabbi dedi. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu uzun yıllar yaşadığı ibadetleri sadece gözlerinin şükrüne yetmedi diyor. Onun için bir hadis-i şerif okumuştum, çok dikkatimi çekti. Küfürden sonra, inkardan sonra en büyük kayıp görmemektir diyor. Yani düşünün kafirlik, ondan sonraki. Bunun için bir insanın gözlerini alırım da, yani göz hastalığı vesaire sabrederse ona cennet müjdesi veriliyor. Peygamberimizin müezzininin de görme engelli olduğunu biliyoruz. Görme engelli konusunda daha evvel anlatmışımdır. Görme engelli bir mühendisle konuşuyordum. İslami hassasiyeti gördüğüm kadarıyla hiç yok dedi. Hiç yok. Öyle dıştan anladığım. Ben kendisine şu hadis-i şerifi söylemiştim böyle konuşurken. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir ama gelir. Ya Resulallah, namazlara katılmak mecburiyetim var mı? Ezan okunduğunda geleyim mi? Göremiyorum ben de deyince Efendimiz ezanı işitiyor musun? Evet işitiyorum dediğinde öyleyse senin için bir özür yok. Sen katılacaksın namaza. Sana ruhsat yok diye bir hadis var. Ben bu hadis-i şerifi amaya biraz engel oluyor bu iş ama sevap olsun diye galiba söylenmiştir gibi böyle. Hani öyle düşünüyordum. Bu İslam hassasiyeti olmayan kişi dedi ki işte ben bu hadisi arıyordum dedi. Yani bu görüşü arıyordum. Ne var bunda dedim. Peygamber dediğiniz o kimse dedi, görme engelli veya bu tip engelli insanlar evine kapanmak istese de toplumun içine çekmeye çalışıyor. Varsın yolda düşsün, eziyet görsün, sıkıntı görsün ama insanların içine girsin diye uğraşıyor. Yoksa ona evde ol deseydi çok sıkıntı çekerdi o insan yalnızlıktan dedi. Ben hiç öyle düşünmemiştim. Onun için hani diyorlar ya engellilerin topluma karıştırılması, kaynaştırılması, barıştırılması vesaire. Efendimizin Medine'ye vali tayin ettiği kişilerden biri de görme engelli kişidir. Görme engelli bir kişinin de vali tayin edildiğini görüyorsunuz. Şimdi bizim 81 ilde bir tane vali yok yani. Var mı? Yani olsa zaten şaşırırız. Ne yapacak, ne vali diye. O zaman burada şu var. Buradaki Kur'an'daki körlük, o zaman Kur'an'ı anlamakta dikkatli biraz Zihin yormak gerekir. Kim bu dünyada körse ahirette de kördür deyince görme engelli birisi eyvah orada da mı gözlüklü olacağız, orada da mı gözsüz olacağız, orada da mı ama olacağız diye bir endişeye kapılmasın, bu o körlük değildir. Bu zira leyse alel e'ma haracun diye ayetler var. Görme engelli olan insanların veya başka engeller olanların bir kısım ibadetlerden, amellerden muaf olduğunu da ayetler bize ne yapmaktadır? Haber vermektedir. Şimdi meseleye böyle baktığımızda bir de nazar kelimesi var. Ne saydık?